Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Şehirlerdeki hava kirliliğinin önemli sebeplerinden biri de araçların egzozlarından çıkan gazlardır. Arkadaşlar buradaki D bağlaçtır. Cümleden çıkarırsanız anlamın bozulmadığını görürsünüz. Dolayısıyla ayrı yazılmalı. Cümlede de ayrı yazılmış. Bunu geçtik. Egzoz sözcüğü tıpkı bu cümlede olduğu gibi egzoz şeklinde yazılır. Yani burası da doğru. Bu cümlede bir problem yok. Bunu geçelim. İnsanların adlarını unvanlarından sonra söylemesi bana her zaman garip gelmiştir. Arkadaşlar bizim unvan diye bir sözcüğümüz var. Bu şekilde yazılır. Bu sözcüğü ünvan şeklinde yazarsak kesinlikle ve kesinlikle yazım yanlışı yapmış oluruz. E, bu cümlede de unvan şeklinde yazılmış. Burada bir problem yok. Ayrıca her zaman ifadesi daima ayrı yazılır. Cümlede de ayrı yazılmış. Burada da problem yok. Bu cümleyi de geçtik. Masaya koyduğu kutudan sanat tarihiyle ilgili birçok döküman çıkardı. Arkadaşlar birçok sözcüğü kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima ayrı yazılır. Bizim doküman diye bir sözcüğümüz var. Yabancı bir sözcüktür, dilimize geçmiştir. Ancak doküman şeklinde yazılır. Bunu döküman şeklinde yazarsak yazım yanlışı yapmış oluruz. E cümlede de döküman şeklinde yazılmış bu sözcük. Dolayısıyla burada bir hata var. Cevabımız C seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize bakalım. Bahçesinde yetiştirdiği karnabaharları okuldaki öğretmen arkadaşlarına da götürürdü. Buradaki da bağlaçtır. Cümleden çıkardığımızda anlam bozulmaz. Ayrı yazılmış. Dolayısıyla bu doğru. Karnabahar. Arkadaşlar karnabahar bitişik yazılan birleşik sözcüktür. Ancak karnabahar şeklinde yazılır. Yani yazılışı burada olduğu gibidir. Bunu karnabahar şeklinde yazarsanız yanlış yapmış olursunuz. E cümlede doğru yazılmış. Bu cümleyi de geçtik. Evinde çalışır durumda bir çamaşır makinesi ile birkaç parça mutfak eşyası vardı. Arkadaşlar çamaşır makinesi veya bulaşık makinesi ifadelerinde ikinci sözcük makine şeklinde yazılır. Bunu makinası şeklinde yazarsanız, çamaşır makinası, bulaşık makinası şeklinde yazarsanız yanlış yapmış olursunuz. Makina sadece mühendislikte kullanılan bir terimdir. Makina mühendisliği vardır. Orada doğrudur. Ancak çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ifadelerinde bu sözcük makine şeklinde yazılır. Yani burada bir problem yok. Ayrıca birkaç sözcük kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Burada da bitişik yazıldı. Yani bu cümlede de bir problem yok. Cevabımıza C seçeneği demiştik arkadaşlar.